Erkek mantığıyla kadın mantığını biraz anlarsak aslında ilişkilerimizde daha az problem yaşarız. Şimdi e, erkeklerin e, bir olaya bakış açısı çok farklı, kadınların bakış açısı çok farklı. Bunu şimdi açacağım birazcık. Şimdi erkek e, doğası gereği, yetiştirilme tarzı gereği e, duygularını saklamaya yönelik yetiştirilmişlerdir. Mesela hiç duydunuz mu? İşte o ağla oğlum, her yerde ağla, duygularını göster, e, zayıf ol, zayıf yönlerini insanlara göster. Bu şekilde bir e, çocuk yetiştirildiğini gördünüz mü hiç? Türk toplumunda özellikle. Nasıl yetiştiriliyor erkek çocukları? İşte erkek adam ağlamaz. Aman oğlum güçlüdür. Aman zayıf yönlerini gösterme. Ee, yani o yüzden e, erkek ilişkisinde de büyüdükçe, yaş aldıkça e, bütün hayatının bütün alanlarında işte güçlü durmaya çalışıyor, ayakta durmaya çalışıyor. E, işte kimseye ihtiyacı yokmuş gibi durmaya çalışıyor, duygularını göstermemeye çalışıyor. İşte bu yüzdendir ki zaten e, kadınlara hani diyorsunuz ya ilgisiz, ilgisini sevmiyor, ilgisini göstermiyor. Aslında e, bu sevmiyor anlamına gelmiyor bir erkeğin sizi. İlgisiz gibi görünüyor ama aslında duyguları bu şekilde değil. Ama öyle yetiştirilmiş. Yani öyle ona onu vermişler yani. Fazlasını bilmiyor. Şimdi kadın nasıl yetiştiriliyor? Kadın genelde işte duygusal, ondan sonra çıtı pıtı, işte ağladığında anneciğim ne oldu, anneciğim şöyle derken erkeğe ne diyoruz? Ağlama, erkek adam ağlamaz diyoruz mesela en basit. E, şimdi başlıyorsunuz mesela bir ilişkiye, direkt e, kadınlardan bahsediyorum. E, işte ben aşık oldum, ben e, ölüyorum, bitiyorum. E, ama erkek böyle değil, erkek bunu algılayamıyor. Çünkü onun öncelikleri farklı. Erkeğin önceliği nedir? İş sahibi olması, kendi ayakları üstünde durması, e, kimseye muhtaç olmaması. Çünkü o e, güçlü olmak üzerine yetiştirilmiş. Duygusallık erkek için ikinci planda geliyor. Burada işte erkeği biraz anlarsak e, ve biraz ona göre de davranırsak ilişkilerimiz daha sağlam ilerler. E, mesela e, ilk kırk gün kadın için çok önemliyken duygusal anlamda erkek için biraz daha farklı. Erkek biraz daha çekimser bakıyor. Şimdi adam ilk kırk gün arzusuyla yaklaşıyor ilişkiye. Yani ka- karşı tarafı işte cinsel anlamda arzuluyor. Genelde böyle oluyor. Ee, ama kadında da tam tersi. Kadın ilgi odaklı. Şimdi erkekte kırk gün sonra ilgi başlıyor. Çünkü o sırada anı biriktiriyor, e, zaman geçiriyor, bir şeyler paylaşıyor ve o kırk günlük süreçte e, kafası netleşmeye başlıyor, bir şeyler hissetmeye başlıyor. Mantığıyla hareket ediyor. Ama kadın duyguyla hareket ettiği için E, tanışır taş- tanışır tanışmaz direkt böyle e, duyguya giriyor. Bu da erkeği korkutuyor. Erkek de korktuğu zaman kaçıyor. Yani yetişme tarzı arasındaki farklılıkları göz önüne alırsak aslında e, birbirimizi daha iyi anlarız. Yani kadınlarla erkekler birbirlerini daha iyi anlarlar. Aslında orada kasıtlı bir şey yok. Sana ilgisi olmadığı anlamına tabii ki gelmiyor. Mutlaka bir ilgisi vardır. Ama gösterme şekli farklı erkeklerin. Yani o kadar görüyorum ki işte boşandık, ayrıldık, hiç umurunda değil. Ya aslında umurunda ama adam bunu göstermeyi bilmiyor. Öğrenmemiş ki. Çünkü adam güçlü durmak zorunda. Erkek adam ağlamaz. Şimdi kafada bu var erkeğin arka planda, bilinçaltında. Bunu değiştirmek zor. Ee, o kendi isterse değiştirebilir. Yani bilinçaltımızı biliyorsunuz, kodlamalar var, değiştirmek, değiştirmeler falan oluyor. Ama yani bunu zor yani. Erkeklerin evet istemesi daha zor oluyor böyle şeyleri. Yani sadece e, onu anlamaya çalışarak ve dediğim gibi ilk kırk gün aşırı duyguya girmeyin kadınlar. Yani ilk kırk gün bir erkeğin e, size nasıl yaklaştığını anlamanız biraz zor. Çünkü ilk kırk gün erkek e, genelde arzuyla yaklaşıyor. Erkek anı biriktirdikçe aşık oluyor. Kadın görür görmez de aşık olabiliyor. Kadınlar çünkü olaya duygusal bakıyor. Yani siz o ilk kırk gündeki ilgiyi yanlış anlıyorsunuz. Aslında ilgi değil. Aslında sizi arzuluyor. Bunun sonucu olarak e, ilgi gösteriyor. Siz de bu ilgiyi gerçek ilgi zannediyorsunuz. Bu gerçek ilgi değil. Bu arzulamak ve bir şeyler yaşama çabası. Dedi, dün de bahsetmiştim. Yani bu cinsel ilişki süresi ne kadar uzarsa o kadar anı biriktireceksiniz, o kadar birlikte vakit geçireceksiniz ve o sırada e, bir paylaşım olunca erkek o zaman bağlanıyor. O diğer ilişkiler daha böyle kısa süreli oluyor. Erkek korkuyor. Zaten doğası gereği erkekte e, böyle özgürlüğü elinden alınmış gibi olunca hemen kaçmaya başlıyorlar. Yani sonuç olarak erkek mantığıyla kadın mantığı çok farklı. Yani beyinlerimiz aynı çalışmıyor. E, farklı yetiştirildik, farklı e, duygulara sahibiz ve farklı şekilde kendimizi ispatlamaya çalışıyoruz, göstermeye çalışıyoruz. Bunu anlarsak ona göre ilişkilerimizi düzenleyebiliriz.